Bu videomuzda Seruhan isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Seruhan isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini, hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Seruhan ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Seruhan ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Seruhan isminin birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Seruhan, Türkçe kökenli olan isminiz Anadolu'ya yerleşen Saruhanoğulları Beyliği'nin kurucusu ve sarışın hükümdar anlamına gelmektedir. Türk kültüründe saray ve hükümdar anlamına gelmekte olup tarihsel derinliğiyle dikkat çekmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı Manisa'nın antik adı olan bu isim liderlik ve otoriteyi simgeler. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız.
Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. İsim baş harfleri Sevim'in S'si ve Şebnem'in Ş'si ile başlayan kişilerle yüzde yirmi benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.